Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. El-evvelu Allah vel-ahiru Allah vel-zahiru Allah vel-batinu Allah ve muhinuhu fid-dâreyni ya Allah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Bizleri Müslümanların bayramı olan Cuma saatine ulaştıran Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Onun Habibi Muhammed Mustafa'sına salat ve selam olsun. Çokça salat ve selam olsun. Rabbimize sonsuz dedik. Çünkü ona bir sayı belirtirsek edebe aykırı olur. Rabbimiz bir sayıyla hamde layık değildir. Sonsuz. Evet, biz sonsuz derecede hamd edecek bir kabiliyete yaratılmamış olabiliriz veyahut da öyle bir gücü ve kuvveti kendimizde barındıramayız ama Rabbimiz sonsuz hamdü senalara layıktır. Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem çokça salavata layıktır. Bugün Cuma'nın faziletleri hakkında konuşacağız. Bunlar da Cuma'nın faziletleri arasındadır. Rabbimizi tesbih etmek, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme çokça selavat getirmek. Ona da sayı belirtmiyorum ama bize kadar gelmiş hadis-i şerifler var. 80 defa, 100 defa Cuma gününe has Efendimiz'e selavat selam getirin diye Efendimiz'in tavsiyeleri var. Ama bir sahabe efendimiz, Ya Resulallah, duamın içerisinde size ne kadar yer ayırayım diye sordu. Efendimiz, ayırabildiğin kadar. Üçte birini ayırayım mı ya Resulallah dedi. Daha iyi, daha fazlasını ayırırsan senin için daha iyi olur dedi. Yarısını ayırayım mı ya Resulallah dedi. Bu senin için daha iyidir ama daha fazlasını ayırırsan daha iyi olur dedi. Duamın tamamını size ayırayım mı salavatla? Yani el açacak. Dua yerine sadece salavat getirecek.
Efendimiz buyurdu ki, sen böyle yaptığın zaman Allah seni bağışlar ve kalbinden geçirdiklerini de sana ihsan eder. Çokça anlattım size Hz. Muhammed kimdir sallallahu aleyhi ve sellem. Hz. Muhammed'e sevgi anneden, babadan, candan, canandan öte daha ileridedir. Neden, niçin? Bunları hep bahsettik. Bir daha bir daha bahsetmeye gerek yok. Hepimiz çok iyi tanıyoruz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Viyana kapılarına kadar, Medine-i Münevvere'ye kadar Türk toplumunun yaşadığı, egemenlik sürdüğü, Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, hatta fetihler yaptıktan sonra Ermenisiyle bile bu topraklarda yaşayıp onlara örnek olup onlara din, İslam nasıl yaşanılır gösteren bir toplumuz. Elhamdülillah. Bu bağlamda hani bizim bir geleneğimiz vardır atalarımızdan kalma. Salavat-ı şerife getirildiği zaman elimiz böyle sağ elimiz hemen kalbimizin üzerine gider değil mi? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Onlar bu güzel geleneği durduk yere geliştirmediler. Öyle ki Peygamber Efendimizin ismi anıldığında bu kalp yerinden çıkacak gibi olurdu. Şaka değil bu. Bu bir lafı güzaf da değil. Onu böyle teskin etmek, sakinleştirmek için üzerine bastırırlardı. Ben bunu çok gördüm. Zikir ehlinde gördüm. Tasavvuf ehlinde zikirde bir merhaleye gelmiş, makamda bir merhaleye gelmiş insanlarda zikir çekerken kalp atışı o kadar hızlanıyor ki şu cübbe ise, elbise ise böyle tıp tıp atıyor. Yani bu kadar görmek herhalde bugünkü çok İslami ilimlere kafa yormayan tıp insanı görse der ki herhalde bu adam kalp krizi geçiriyor veyahut da bu adamın kalbinde bir problem var der. Onu görse. Ama işte Rabbine olan sevgisinden, muhabbetinden, Osmanlı'da da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olan muhabbetten Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dediği zaman hemen üstünü böyle kapatırlarmış. Ve biz bu geleneği hala devam ettiriyoruz. Elimiz böyle gidiyor. Rabbim o samimiyetle salavat getiren ümmetten eylesin. Bugünün konusu Cuma'nın fazileti ya, işte Efendimiz'e çokça salavat getirmek de bugünün faziletleri arasındadır. Bugünün ikramları arasındadır. İnşallah bunu da heybemize bugün koymuş olalım. Cuma dedim her zaman heybedir değil mi? İnsanın, kulun heybesidir.
Bütün Müslümanlara farzdır. Şu ayeti celileyle. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salati min yevmil cum'ati fes'av ila zikrillahi ve zarul bey' zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun ayeti celilesinde Rabbimiz ey müminler, ey iman edenler, cuma günü namaz için çağrıldığınız zaman hemen Allah'ın zikrine koşun. Hemen namaz zikir ya, hemen namaza, cumaya koşun, alışverişi bırakın. Bu bilirseniz sizin için daha hayırlıdır. Burada Efendimiz Rabbimizin cumayı erkeklere farz kıldığını, alışverişi de cuma vaktinde haram kıldığını söylemiştir, buyurmuştur, bitmiştir konu. O yüzden cuma'nın bütün erkeklere farz olduğunu düşünürsek, ülkeyi yöneten bir erkekse, adı Cumhurbaşkanıysa, kralsa, padişahsa, imparatorsa neyse ne, buraya gelecek, cumada vaazı dinleyecek, hutbeyi dinleyecek, imama Allahu Ekber deyip uyacak. İşte bu güzellemeyle ben ne derim her zaman? Cuma müminin heybesidir. Niye geliyoruz? Doldurmaya. Bir şeyler dolduralım. Kendimiz için de, imam için de. Açtık bakın ne dedik? Cuma'nın ayetinden bahsettik. Şimdi hadis-i şeriflerden bahsedeceğiz. Bunları heybemize koyup bu kapıdan çıktıktan sonra hayata geçireceğiz. Bütün müminler için geçerli bu. Kralına da en aşağıdaki avamına da. Dolayısıyla bugünü Rabbimiz farz kıldı. Bu namazı farz kıldı. Bu namaz çağrıldığı vakit ne zaman çağrılıyoruz? Ne demek o? Selalar ne demek? Bir saat önceden, bazı yerlerde yarım saat önceden, bazı yerlerde 40 dakika önceden. Bunu neye göre ayarlıyorlar? Sizin iş yoğunluğunuza, sizin cumaya ne kadar hızlı kavuşacağınızla alakalı bir saat dilimi koymuşlar. Diyorlar ki, yani selanın manası, ey insanlar, takriben yarım saat, 40 dakika, bir saat sonra Allah'ın emir buyurduğu, hiçbir erkeğin dışarıda gezmemesi gerektiği, hepsinin cumada camide cem olmasının gerektiği namazın selasını veriyorum. Yani hazırlanın. O hazırlıktan da bahsedeceğim şimdi. Hızlıca alışverişi bırakın. Dünyadaki alışveriş kesinlikle ahiret hayatına değiştirilemez. Ziyan. Külliyen ziyan. Bir adam getirin bana. Usta olsun, çırak olsun, kalfa olsun, ticaret erbabı olsun, ne olursa olsun. Hiç kimse 1 milyonluk malı 1 TL'ye satmaz. Hiç kimse altını 1 gram gümüşe değişmez.
Bu akıl aynı şekilde ahiret içinde düşünmesi gerekiyor. O zaman akıl olur diyor Efendimiz. Hiçbir insan cuma saatinde alışveriş yapmak suretiyle ahirete değişemez, bu dünyadaki yaptığı mal haram olur. Sevdiğim bir insan vardı. Cuma namazına giderken dükkanını kapatmazdı. Kendisi giderdi. Çalışanları orada devam ederdi. Dedim ki bu böyle oluyor mu efendi? Bunu kapatman lazım değil mi? Kılmıyorlar ki dedi. Kılmıyorlar ki. Peki dedim, cuma saatinde kazandıkları para ayrılıyor mu? Yani şu saatten sonra parayı ayırın diyor musun onlara? Demiyorsun. Demiyorum dedi. Peki nereye gidiyor para? Galle derler. Aynı galleye giriyor. Aynı kasaya giriyor. O zaman ben sana şimdi dedim 5 litre su getireceğim. Çok af buyurun. İçerisine de bir damla idrar damlatacağım. İçer misin? İçersen parayı ye dedim. İçmem dedi. O zaman paranı niye pisletiyorsun? O günün bütün bereketli parasını cuma saatinde kazanılan o pis parayla niye kirletiyorsun? Akıl işi mi? Değil. Ne yapayım hocam dedi. Sen dedim o dükkanı kapat. Cuma saati kapat. Kim nerede pinekliyorsa pineklesin. Herkesin Allah'ı var dedim ya. Onun da Allah'ı var. Bugün değilse belki yarın başlayacak. Bu bir tepki olsun ve zamanla o dükkandaki herkes cuma kılmaya başlamış. Bir öncü olmak lazım. Bir hareket ya. Bir kapı kilitledin. Bir şey yapmadın. Belki de sevap yazılıyor sana. Onların cumasından sana belki de sevap yazılıyor. Bir kapı kilitledin ya. Bu kadar emri bil maruftan da kaçınmamak lazım. Kaçınırsak kurtulamayız. Kendimizi kurtaramayız. Yani bu din, özellikle Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gelen din ve onun ümmetinin özelliği neydi? Ayetle sabit. İyiliği emredenler ve kötülükten nehyedenler olmasıydı. Biz böyle bir özelliğimiz var. Bütün peygamberlerin ümmetlerinden ayıran özellik Kur'an'ın tabiriyle bu. O zaman bir kapıyı kapatacak kadar bir eylemde bulunmak lazım. Şuradan gelirken %100 namaza gelmez dediğiniz arkadaşınıza samimiyseniz, yani kavgaya dönüşmeyecekse, hadi gel bir cumaya diye bir telaffuzda da bulunmak lazım. Bu kadar. Yani bu şahitliktir. Bu söz şahitlik yapacak. Bugün inanmayanlar bile, bir inanç sistemine bağlı olmayan insanlar, bilim insanları bile sözlerin, ağızdan çıkan sözlerin kaydedildiğini savunuyorlar. Bir sistemin içerisinde kaydedildiğini, insanın hafızasına etki ettiğini.
Bir yemeğin hafızasına, suyun hafızasına etki ettiğini, yani ağzımızdan çıkan kelamın etkileşim oluşturduğunu bahsediyor bilim insanları. Zaten sen ilim insanına, İslami ilimler insanına bunu sorduğun zaman sana ayetle de hadisle de bunun cevabını verir zaten. Hele bir de tasavvuf ehline gelirseniz o size bunu iyice anlatır. O zaman şuradan gelirken samimi olduğun bir arkadaşına bile %100 bu adam camiye gelmez diye gözünle baktığın adama bile hadi bakayım. Hadi bakayım. Akşam saat 5 dedi mi, 6 dedi mi, tavukların hiç dışarıda gezdiğini gördün mü? Hepsi nasıl kümesine giriyor? Ya cuma günü erkek adam mescide girer, camiye girer. Dışarıda ne işin var senin? Tabii doğru bulmuyorum ama hani şu caminin kapısından ayakla basmak vesile olacaksa ona şunu bile deyin ya, ne biçim erkek adamsın ya. Belki erkekliğinden yakalarız. Kimini merhametinden yakaladı İslam, kimi adaletinden yakalandı İslam'a, kimi hassasiyet temizliğinden yakalandı, kimisi belki de onurundan yakalanır. Ne biçim erkeksin sen ya? Ya da şöyle şakavari, sen <laughs> karılarla birlikte mi geziyorsun? Cuma saati karılar gezer. Hani böyle tabirimi caiz görün. Amaç Allah'ın mescidine alıştırmak, camisine. Yoksa bir imam, hele ki ben kardeşiniz olarak, evladınız olarak, benim bir arkadaş, bir insan, bir büyüğümün hakkında olumsuz bir şey düşünme haddime değil. Gel şu camiye diyorsam, böyle abes örnekler veriyorsam senin iyiliğinedir. Benim iyiliğimedir. İslam'ın iyiliğinedir. Ümmeti Muhammed'in iyiliğinedir. Şu dışarıda gezen bir insan Cuma'ya gelince kendine faydası var, insanlara faydası var, hayvanlara faydası var. Bugün Filistin'de şehit düşen kardeşlerimize faydası var. Bugün oraya ulaşamamamızın sebebi bizim İslam'ı adam gibi yaşamıyor olmamız. Bak, herkese faydası var. Rabbin seni buluşmaya davet ediyor ve sen protesto ediyorsun. Rabbin senden bir gösteri bekliyor. Ne gösterisi? Namaz ne ya? Gerçekten Allah'ın benim namazıma ihtiyacı var diye düşünen adam helak olur gider. Bu yanlış bir düşünce. Böyle düşünemeyiz zaten. O her şeyden münezzehtir. Allah bizde sadakati görmek istiyor. Namaz sadakattır. Hazreti Ebu Bekir'i Ebu Bekir yapan nedir radıyallahu anh? Nedir onun lakabı? Sıdk, Sadık. Ebu Bekir Sıddık. Künyesi bu. Peygambere ve Allah'a olan sadakat.
Sevir Dağı'na gelenler gördü değil mi? Bildi, orada anlatmışızdır. Hani böyle yılan çıkmasın diye, Resulullah'a zarar vermesin diye elini koymuş. Orayı soka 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 mosmor etmiş. Sonra Cebrail geldi. Dedi ki ya Resulallah, bir yılan bize arz oldu. Şikayet etti Ebu Bekir'in. Nedir konu? Ebu Bekir izin vermiyor ki seni görsün de bir selamlasın. Hemen Ebu Bekir'e Efendimiz'e diyor ki ne yaptın ya Ebu Bekir? Seni sokmasın diye onun deliğini tıkıyorum. Eli mosmor olmuş. Ama yılan da şikayet etmiş. O kadar yol geldin. Burada olacağını haber verdiler. O kadar yol geldin de Ebu Bekir'in seni göstermiyor ya Resulallah. Ebu Bekir Sıddık sadakatinden o künyeyi aldı. Sadakatinden dolayı ciğerini yaktı. Sadakatinden dolayı ümmetinin en önemli insanı olma vasfına erişti. Rabbin senden bir şey bekliyor. Günde 5 vakit sadakat bekliyor. Yoksa bunu toplu da kılar, şu tarafa koyardık. Niye günde 5 vakit? Tam dünyaya daldığında dur diyor sana. Gel. Tam gaflete dalacaksın. Öyle bir zaman dilimi seçmiş ki gel. Bir bakayım sana. Ya namaz çok büyük bir eylem aslında. İnsanın kendi yaşantısı için çok büyük bir eylem. İşte bunun altında bazı hadis-i şerifler yatıyor. Namaz insanı kötülüklerden alıkoyar, namaz insanı bereketlendirir, namaz insanın ömrünü uzatır, namaz insanı temiz bir insan yapar, namaz insanı cennete girecek seviyeye getirir. Nitekim öyledir. Namazsız geçen ömürden sonra namaza başlayan insanlar hep demiştir ki ömrüm bereketlendi, huzur geldi. Şu kafanın içerisinin huzurlu olması kadar güzel bir şey yok. Bunu namaz sağlıyor. Geçenlerde bir video geldi karşıma. Güldüm ama çok da ibretli. Bazen tuhaf gelinen hal ve hareketler çok ibretlik şeyler yatıyordur arkasında. Hani geçen hafta dedim ya, adam buz satıyormuş da sermayesi eriyen bu adama acıyın demiş de Cüneyd-i Bağdadi ondan ders almış ya. Ömür de benim sermayem demiş, eriyor. İşte bunun gibi tuhaf gördüğümüz şeylere çok ibretlik şey yatabilir. Geçen de gördüm. Adamın bir tanesi elinde sigara böyle içiyor diyor. Ya bu diyor çok tuhafıma gidiyor bu insanlar deli yiyor ya. Deli. Niye diyor? Ya 4-5 tane evim var diyor. Her taraftan bir sürü kiram geliyor diyor. Zerre huzurum yok. Şu adama bakıyorum hiçbir şey yok diye. Fakat iki namaz kılmış huzurlu oluyor. Nasıl olur ya diyor. Kalpler Allah'ın buyuruyor ya. Kalpler ancak Allah'ı tesbihle, zikirle huzur bulur. Malla bulamaz. Dünyayı yönetti firavunlar, bulamadılar. Altınlarının anahtarlarını Develer taşıyamıyordu Karun'un. Neden bahsediyoruz ya? Ne büyük devasa hazineler. Huzursuzdu bunlar. Hala Musa'nın temizliğinde huzur aradı. Ona leke çaldı. Musa zina etti dedi. Hala Musa'nın samimiyetinde aradı huzuru, lekelemeye çalıştı kıskancından. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme el-emin sıfatını Ebu Cehiller, Ebu Lehebler, Ebu Sufyanlar taktı. Ama Ebu Cehiller, Ebu Lehebler, bakın Ebu Leheb dediğiniz adam peygamberin doğduğunda amcası olması hasebiyle kurban bile kesmiştir. Abbas radıyallahu anh'tan rivayetle buyuruyor ki cehennemden bir gün çıkartılıyor Ebu Leheb. Rüyamda gördüm. O gün peygamberimizin doğumu vesilesiyle kestiği kurbandı diyor. Ebu Leheb bile. Bu adamların derdi neydi? El-Emin sıfatı taktıkları adamla dertleri neydi? İşte peygamberlik geldikten sonra bulamadıkları huzuru neyde bulamadılar? Ben size sayayım. O gün de tavla oynanıyordu. O gün de kağıt oyunları vardı. Bugün kağıdın üzerinde şu şekil varsa dün öbür şekil vardı. Tavlanın tarihini bir araştırın. Oynadığın tavlanın. Çok eski. Bunların hepsi oynanıyordu. Kadınların alabildiği, yani bir erkeğin alabildiği kadın sayısı çok fazlaydı. Öyle 4, 5, 10 da değil, yüzlerce. Kölelerin hiçbir değeri yoktu. Siyahın, beyazın, şunun bunun. Güç paradaydı, güç faizdeydi ama yine de huzur vermiyordu. Ya Şibi Ebi Talip mahallesinde Efendimiz ve ona inananlar 2,5-3 yıl boykot edildi. Kız alıp verilmedi, erzak götürülmedi, ticaret yapılmadı. Öyle bir duruma geldiler ki deri yemeye başladılar. Deri, hayvan derisi. Ona rağmen yine huzurlulardı ve şaşırdılar ya. Sonra boykotu kendiler bıraktı. Yeter dedi. Ebu Süfyan kendisi bıraktırdı. Belki de onun hürmetine Allah Ebu Süfyan'a İslam'ı nasip etti. Sonradan Mekke'nin fethinde Müslüman oldu Ebu Süfyan. Ya o zaman huzur İslam'da. Huzuru masalarda arayanlar, huzuru yemeklerde, içeceklerde arayanlar, huzuru çok para kazanmakla arayanlar. Bir insan huzur parada derse şirke gider. Huzur içecekte derse, huzur yemekte derse, huzur kadına derse, huzur evlatta derse hepsi şirk. Huzur İslam'da, huzur Allah'ı zikirde. Bu zikir de işte namaz. Allah'ın zikre koşun diyor Cuma günü. Farz kılındı size. Alışverişi, ticareti bırakın. Anlatabildim mi şimdi Cuma'nın önemini? Bir insan Cuma günü emir buyuruldu. Namaz için çağrıldığında, selayı verdiği zaman size bir uyarı yapıyoruz. Ezanda zaten Cuma'da olmanız gerekiyor. Selayı verdiğimizde biz diyoruz ki ey Vakıfköyü halk, Yaklaşık 40 dakika bir saat sonra namaza başlayacağız. Şimdi Peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sana tavsiye ettiği şeyleri icraata koy. Ne onlar? Efendimiz buyurdu. Bir insan cuma günü güzelce yıkanır, güzelce tıraşlanır, güzelce kokulanır, temiz elbiselerini giyip camiden içeri girer, oturur ve hutbeyi dinlerse, hocayı dinlerse, caminin erkanına uyarsa, caminin erkanı ne? Şu kapıdan girdiğin anda selam dahi vermeyeceksin eğer vaaz varsa, sohbet varsa. Selam dahi, bak selam normalde sünnet vermek ama selamı da vermeyeceksin. Zaten hutbede hiç konuşamazsın. Hutbede konuşursan gitti cuma. Allah Allah muhafaza. Hatta hutbede konuşanı bile uyarma diyor Peygamberimiz. Konuşan biri mi var? Onu uyarman bile uygunsuz olur. Biz bu hataları hep düşürüyoruz. Şimdi ne yaptık? Abdestimizi aldık, tıraşlarımızı yaptık. Nedir o tıraşlar? Ondan da bahsedeyim ya. Ondan da bahsedeyim. Bu sakalı kazımak değil ha. Efendimiz buyurdu ki biz sakalı uzatır, bıyığı kısaltırız. Rumlar sakallarını kazıtır, bıyıklarını uzatır. Sonra bu af buyurun etek altı ve koltuk altı tıraşı bunlar fıtrattandır. Buraları temizleyin buyurdu. Her hafta da yapar. Şimdi ben dışarı çıkıyorum. Adam direkt sakalına laf ediyor. Şimdi baksam affedersin temiz değil başka yerler. İşte buna dikkat edeceksin. Peygamber sana neyi verdiyse o. Sonra geldin oturdun. Güzelce hutbeyi dinledin. İşte Efendimiz buyuruyor ki öbür cumaya kadar, bu cumadan öbür cumaya kadar günahların affolunur. Ya. Hocam namaz kılmıyorum ama onlar da affolur. Onlar değil. Onlar borç. Namazı böyle bir şey gibi düşünmeyin. Namaz borç. Namazın borcunu eda etmen gerekiyor. Hayır. Ama günahlar, böyle küçük küçük günahlarımız oluyor. Onları Rabbimiz affediyor. Peki biz ne yapıyoruz? Bizler ne yapmaya çalışıyoruz? Size neyi tavsiye ediyoruz? Biz daha sizi cuma gecesinden hazırlamaya çalışıyoruz. Kendimizi, sizi. Değil mi? Cuma gecesinden buraya geliyorsunuz. Hemen istiğfarımızı yapıyoruz. Niye yapıyoruz o istiğfarı? Çünkü cuma gecesinde melekler amelleri toplayıveriyor. Seninkini topluyor. Kahvedekini de topluyor. Oyun masasındaki adamınkini de topluyor. Hiç söylemedim, yeri gelmişken söyleyeyim. Oyun masasında birine bir bardak çay ısmarlamak değil de bir bardak çayına bile oyun oynamak kumardır ha. Hocam biz bunu anlaşmalı yapıyoruz falan. O da kumar. Haram. Herkes içtiği parayı kendi o ödüyorsa sadece vakti boşa harcamanın günahı yazılır. Ama hesap sende kaldı diye bir hesap yaparsan kumarın da zamanın da günahı yazılır. Şimdi biz Perşembe günü ne yaptık? Ameller toplanmadan hemen buraya geldik. İstiğfarımızı yaptık. Toplandık, namazımızı kıldık.
O istiğfarda biz umuyoruz ki Rabbimiz günahlarımızı bağışlasın. İşte melekler topluyor götürüyor. Ali'nin, Veli'nin, Mehmet'in kim varsa amel defteri çıkarılıyor, Rabbimize arz ediliyor. Rabbimiz bakıyor ki istiğfar falan bağışlıyor. İşte o kişi sabaha günahsız bir şekilde ermiş oluyor. Hangi sabaha? Cuma sabahına. Müslümanların bayramı olan sabaha. Efendimizin en hayırlı gün cuma günüdür dediği cumaya. Adem'in yaratıldığı cumaya, cennetin yaratıldığı cumaya, kıyametin kopacağı cumaya. Bugün hepiniz buradasınız. Az sonra kıyametin kopacağını, kopmayacağını bileniniz var mı? Böyle devam edin. Eğer biz yaşarken kopacaksa bizi burada yakalayacak. Eğer biz yaşarken cumada kıyamet kopacaksa biz sabahtan başlıyoruz zaten hazırlığa. Doğru mu? Sabahtan başlıyoruz. Allah sizden bin kere razı olsun. Sabah geldiniz. Cuma sabahı buluşması yaptık. Burada güzel bir kalabalık oluşturdunuz. Çorbamızı içtik elhamdülillah. Tam da benim böyle Vakıfköy'üne yakışır bir durumdu. Çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Zaten çok da abes bir cemaatte yoktu. Hep beş vakit namaza gelen insandınız. Bu sabahlar böyle kalabalık olursa ondan sonra adalet hakim olur İslam'a. İslam'a ve dünyaya. Ya o yüzden hepinize bununla alakalı da bir teşekkür etmiş olayım. Rabbim cümlenizden razı olsun. Çok güzel bir sabah oldu. İnşallah bunlar bizim namazlarımıza da vesile olsun. Bir adım olsun. Beş vakit namaza böyle bir giriş yapın. Üç cumayı böyle sebepsiz geçirenin Allah imanını mühürler buyuruyor Efendimiz. Ya ne kadar günahkar olursan ol ya. İçkin var, kumarın var, zina. Ya onlar yeri ayrı. Allah'ım onları affetsin. İnşallah bu namaza başlamak suretiyle onları zaten bırakacaksın ama üç cumayı terk edemez. Cumayı bırakamazsın. Şu ezandan sonra dışarıda gezen adam erkek değildir Müslümansa ya. Farz çünkü. Burada olacaksın. Hatan çok olabilir. O Allah'la senin aranda. Seni hani geçen hafta söyledim ya, kadının birisi kediyi eve kapatmış ya. Kilitlemiş öfkesinden. Kedi ölmüş orada. Gece gündüz namaz kılan bu kadın cehennemde diyor Efendimiz. Kimin cennete kimin cehenneme gideceğini Allah bilir. Biz kullukta üstümüze düşeni yapalım. Ne kadar günahkar olursak şu cumayı bırakamayız. Cumalara gelelim. İnşallah ondan sonra bu cumalar bizi neye hazırlayacak? Bu cuma gecesi namazı, sabah namazı, yatsı namazına. Sonra bu sabah namazlarına, sonra diğer vakit namazlarına, böyle böyle inşallah. Ya. Ve şunu da söyleyeyim, unutmayın. Cuma gününün değil sadece bütün günlerde yatsı namazını, sabah namazını cemaatle kılın, uyuyorsunuz ya, hepsi ibadet. Gece neler yapıyorsunuz? Hepsi ibadet. Hepsi ibadet. Ya böyle güzel bir şey kim verir size ya? Bütün gün ibadetle geçmiş oluyor.
Bunlar da kaçırmamak lazım. Akıl sahibi insanlar bu ahiret para birimini de çok kazanmaya özen gösterir. Rabbim inşallah istifade eden kullarından eylesin. Cuma namazından da şu hatırlatmayı da yapayım. Cuma namazı 10 rekattır. 6 değil. Buradan 4'ü kılıp 2'yi de hocayla kılıp hemen gidemezsin. Bir 4 de sünneti kılman lazım. Eksik oluyor yani. Yemeği eksik yapar mısınız? Tuzsuz yemek yapan var mı? Yağsız yemek yapan var mı? Eksik oluyor. 4 cumanın son sünnetinde kılalım, ondan sonra çıkalım. Ve şunu söyleyeyim. Cuma'ya gelen her insan benim için çok değerli. Onda umut ışığı var. 5 vakit kılmıyorsa bile. Kim olursa olsun. İnşallah ben dua ediyorum. Hepiniz de biliyorsunuz. Her gittiğimde de ben size dua ediyorum. Kendime de. Çünkü kendime dua ediyorum. Rabbim 5 vakiti de inşallah nasip eder. Rabbim hep beraber el ele cennete de girmeyi nasip eder. Çok oyaladı biliyorum bu dünya bizi ama inşallah düzeleceğiz. Hani öyle diyor ya, şu olaylar bitsin biz düzeleceğiz. İnşallah düzeleceğiz hepimiz. Ümit varız. Rabbim istifade eden kullarından eylesin. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Şunu da söyleyeyim de öyle bitireyim. Hani bugün gördüm onu çünkü. Onu gördüğüm için söylüyorum. Köylü var ya köylü. Köylü. Beni şimdi çok almaya çalışıyorlar. İstanbul'a, şuraya buraya merkezlere de. Köylü hakikaten efendidir ya. Köylünün yeri çok başka benim yanımda. O yüzden artık ben kendimi de köylü olarak, köyüm yok ama köylü olarak görüyorum. Vakıf köylü. Şimdi padişah yolun ortasına koca bir taş koymuş. Taşın altını bu taşı kim kaldıracak diye bakmış. Vezir görmüş. Hemen vezirliğini yapmış. Vezir ne yapar? Ceza uygular. Demiş ki ya şu taşları koyana bir tespit edelim, ceza verelim. O işini öyle yapmış. Sonra bir şair geçmiş. Şair yolun ortasındaki taşa şiir yazıp tutmuş. Vesaire vesaire. Herkes üstüne geçeni yapmış. Bir köylü geçerken görmüş. Demiş ki ya birinin ayağına takılır. Bir atın ayağına değer. Şunu yoldan alayım demiş ya. Görüyor musun? Almış onu kenara koymuş. Bakmış altında bir kese var. Keseyi bir açıyor ki altın dolu. İçerisinde de bir not var. Bu altınlar elini taşın altına koyabilenlerindir. Benim nazarımda da köylü böyle güzeldir. Bugün onu yaptınız. Allah razı olsun. Kendi yerinizde bilin. Rabbim cümlenizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.